Savaşa da şey yapsaydınız, çağırsaydınız, çocuklar o kadar hazırlandı. Sınıra geçti develeriyle.
Develer değil mi yalnız?
Deve.
Gidiyoruz evet.
Gerçekten, gerçekten deve. Sınırda tam 200 bin deve var.
Deve mi?
Biz bir dolaşıp gelelim o zaman.
Maşallah.
Yalnız şaka bir yana
Gelmiyorsanız ben bunu yanlış
Hep bir
200 bin deve
anlıyorum.
ağızdan konuşmayalım.
nerede var ya?
Valla nerede var? Muhtemelen çöllerde.
Sadece Yemen çöllerinde. Bütün çöller artık bizim gerçi. <laughs> Ay,
Sanmıyorum. Etiyopya nerede?
Etiyopya çöl değil. Bizim için Etiyopya çöl değil, çöl değil.
Yok, Etiyopya'nın üzeri var ya bu şey. Üst taraf. Hani
Dağlık değil mi efendim orası?
Etiyopya dağlık da üst tarafı. Asvan nerede? Hani Western Desert, Libyan Desert, Southern Desert.
Kartum, Kartum. Oralar çakma, çakma. Onlar piçtir piç. Onlar şey değil yani efendim. Gerçek çöl değil. Asıl çöller bizim çöllerimiz.
Doğru. Şunu verir misin bana?
O zaman evet.
Ya hayırlısı diyelim. Umarım Birleşik Arap Emirlikleri olarak devam edebilirsiniz ilerleyen dönemlerde.
Ben niye faction açtım ya?
Birleşik değil. Tek bir Arabistan. Tek ya. Birleşik falan biz öyle işte yok. Birleşik Arap Emirlikleri'ymiş. Yok. Oymuş buymuş yok. Direkt Arabistan. İsim budur. Nasıl? Basit ve güzel.
Bu diyorsun yani.
Budur evet. Arabistan.
Harika.